Neredesin? Ağzına füze soktum. Selam hanımlar beyler. Delta Force'un bir başka bölümünde beraberiz. Bu bölümde farklı bir mod deneyeceğiz sizlerle birlikte. Hill of Iron diye geçiyor.
Allied forces are attacking the objective.
Yani Demir Tepe ya da Demir Tepesi artık nasıl çevirirseniz.
Enemy is attacking objective Charlie one.
Ee, bu bölümde daha çok araç kombatına odaklanmışlar. Ops. Bu araç kombatında vay anasını, ölecek neredeyse. Daha çok araç kombatına odaklanmışlar dediğim gibi. Lan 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 lan. Kaç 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 kaç. Daha fazla tank var, daha fazla anti tanklar var. Hani bunları... Lan bir durun lan. Bir girişi yapıyorum. <laughs> Ee, araçlarla daha çok oynadığımız bir bölüm aslında. Bölgeleri ele geçirme üzerine yine bölgeleri daha fazla elinde tutan ve puan kazanan oyunu kazanıyor.
Enemy is attacking one of our objectives.
Bu şekilde ilerliyor. Bakalım bu bölümde neler olacak, bir başlayalım. Ağzıma sıçtılar gerçi, ayrı konu da. Neyse.
Objective Alpha two.
Evet, yakaladık bir tane. İşte bu. İşte bu. O tankın canını okuduk o tankın. Aslan. Aslanım benim be. Tank ama çekilirsen çok makbule geçer. Ben geçebilir miyim zahmet? Uçuyum yani.
The enemy is attacking one of our objectives.
Lan öldü mü o? Orada birisi vardı. Kim o? Ha, seni uyanık seni. Ama şunu tamir etmem lazım. Acilinden. Acil tamir. Burada e, şey karakterini, o tankçı karakteri oynamak mantıklı.
Allied forces are engaging at Objective Bravo.
Çünkü tamir aracı var, bu şekilde tamir edebiliyorsunuz araçları.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Charlie two.
Hani ben daha çok araçla oynarım, daha çok aksiyona girerim derseniz bu tamir olayı çok gerekli. Yoksa yani o tank çok fazla e, yaşamıyor. Öyle söyleyeyim size. <laughs> Çünkü inanılmaz vuruyorlar. Gel lan. Lan. Kim o? Kim o?
Neutralize the objective.
Kim o? Kim o? Kim kim bana sıkıyor?
We have fallen behind. Turn this around.
Vurmayın. Vurmayın. Hayır.
Attention, Objective Alpha two is now under enemy control.
Tankımı vurmayın. Hayır.
We've secured Sector Bravo.
Lan. Allah vuracaklar.
Our forces have taken full control of Objective Bravo.
Patladı. Anasını satayım ya. Kim o? Kim o abi? Kim onu bulursam canını okuyacağım. Tabii bir de bu karakterde e, anti tank olayı çok rahat kullanılıyor.
Ah be! Alamadım. Neyse. Bu karakterde bir de şey var. Roket atabiliyorsunuz. Tankları yok etmekte bayağı başarılı.
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie two.
Ama burada dediğim gibi kill almak çok fazla önemli değil. Önemli olan tankları yok etmek, tankları yok edip bölgeleri elde tutmak.
Enemy vehicles have been a serious threat to our troops.
Buna odaklanmak size oyunu kazandırır. Yani ben
Destroy them.
iki kill'le oyun bitirdiğimi hatırlıyorum. Ama oyunu kazandıydık. Benim kolsuzluğumu biliyorsunuz değil mi şu anda?
Be advised, enemy
Ben seni niye savaş meydanında hiç görmedim?
Kollarım yok Majesteleri.
troops are attacking objective Charlie two.
Neyse ki adam da biraz şey çıktı. Acemi çıktı. Sıkıntı yaşamadık, aldık. Ama kolsuzluk ya. Burası Scar'ı yeni geliştiriyorum. Bu Scar elimdeki. Scar e, tüfeği. Bunu yeni geliştiriyorum. O yüzden çok fazla attachment'ı yok. Ee, biraz sıkıntı yaratıyor bana. Biraz daha geliştirdikten sonra daha rahat kullanıma sahip olacaktır diye düşünüyorum.
Be advised, enemy
Çalıştı orada. Paralyze çalıştı.
Sector Charlie is now under our control. We have taken control of an objective.
Aldın mı lan? Helal. Tamam, bir kişi daha var. Onu alırız herhalde. Üstümde adam bir tanesi. Nereden gelir? Aldık birini daha. Hadi lan yardım edin, bir kişi daha gelsin. Onu da aldık. Hala var adam. Üç kişiyi aldık ama burayı temizleyemedik.
Combatants in objective Alpha two have been eliminated.
Helal. Güzel. Bir kişi daha var. Aldık onu da. Evet. Bölge bizde.
The enemy is attacking one of our objectives.
Bölge bizde. Güzel güzel. İyi puan kastık burada. Vermedik burayı. Şu tepede bir tane tank var. Korkutuyor beni ama. Şuraya gideceğim. Şuraya gidelim. A'yı alalım.
The enemy has taken objective Bravo.
Çok güzel. Bir tane daha var. Hayır. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Onu sonradan geç gördüm. Neyse. Şu tankı alabilir miyiz? Tanklarla ee, kapışmak biraz tehlikeli <laughs> gördüğünüz gibi. Hani hata yaptınız mı affetmiyorlar. Böyle gizli gizli böyle köşeden köşeden sıkmak gerekiyor. Ben çok açıkta kaldım orada ya. Tamam, gördüm. Hop. Bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk.
Allied forces are engaging at objective Bravo.
Bir tane daha vurduk.
Hop bir tane daha vurduk. Ay, bomba kalmadı.
High threat enemy marked. Neutralize the threat.
Bo- şeyim kalmadı. Roketim kalmadı ki. Shit bro. <laughs> Roketim kalmadı.
Combatants in Objective Alpha one have been eliminated.
Mermi lazım. Vurur mu lan beni havada? Merhaba.
The enemy is attacking one of our objectives.
<laughs> Lan mermi verin bana. Çok güzel, tamam. Aldım mermiyi. Nerede o tank? Yok ettiniz mi lan? Ulan o kadar ben vurdum. Siz mi yok ettiniz? Aa, içeride adam var. Bir dakika. Lan sen bizden miydin?
Enemy is attacking Objective Alpha two. We've lost control of the objective.
Anneler ve avratlar adına.
Allied forces are attacking Objective Bravo. We've taken Sector Alpha. Our forces have taken full control of Objective Alpha one.
Aa oğlum. <laughs> Bayılıyorum. Burada biri var.
The enemy has taken Objective Alpha two.
Lan sen misin? Bir kişi daha var ya.
We have cleared Objective Bravo.
Ha, ele geçti şurada.
Press on.
Ananın tank. Görmedi görmedi. Benim acilen tank mermisi almam lazım.
Sector Bravo is now under our control. Our forces have taken full control of Objective Bravo. The enemy is attacking one of our objectives.
Doldur. Doldur şunu. Doldur şunu.
The enemy has taken Objective Alpha one.
Nerede? Nerede?
Objective Alpha one was captured by enemy forces.
Şurada mı? Şurada da gözüküyor. Aldık onu da. Kaç gidiyor? on bire dört, on bir oynuyoruz şu anda. on bir kill almışız. Anın. Oğlum mermisi yok muydu bunun? Ay, ölmek üzereyiz. Bir tane daha. Bir tane daha. Lütfen mermi. Çok güzel. Doldur abi. Doldur. Doldur.
The enemy has taken Objective Alpha two.
Aa, tank geldi ya. Tank bizden mi? Anın.
Attention, Objective Charlie two is now under enemy control.
Adam geldi. Ah. Ah. Ölecek, öleceğiz. Adamlar çok bastı çünkü artık orada. Yani yapacak bir şey yok.
Allied forces are clearing Objective Charlie two.
Hepsi maksana oraya geldi. Bizimkiler ne yapıyor orada? Mesela C iki, A bir niye almıyor zorları bilmiyorum.
The enemy has taken Objective Alpha two.
Arkadaş. Hani biz burada çarpışıyoruz, siz ne yapıyorsunuz? Patlattım. Neredesin?
Ağzına füze soktum. İyi iyi güzel.
Allied forces are engaging at objective Charlie two.
Güzel güzel. Ağzına füzeyle vurdum adamı. Şey olarak da öne geçtik bu arada. Skor olarak da bu iyi oldu. Oo, pop, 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 pop.
We are in the lead.
Alır mıyız lan burayı?
Hold our advantage.
Biraz önce denedik alamadık ama.
Our forces have taken full control of objective Charlie two.
Şurada tank var yine. Anasını satayım yine tank var.
Allied forces are clearing objective objective Alpha two.
Ya. Ya bu A bire ikinci girişimim alamadım ya. Bir şekilde. Ay tank geldi. Lan oha kaç tanesiniz?
Allied forces are engaging at objective Delta. The enemy is attacking objective Alpha two.
Gel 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 gel. Gel gel ağzına vuracağım gel. Güzel oynadık adam. Hayır adam geldi değil mi? Adam geldi. Adam geldi ya. Ya oğlum ben tankla çarpışıyorum orada. Bir de adam gelmesin artık. <laughs> Allah Allah. Ah. Vuramadık adamla.
The enemy is attacking one of our objectives. Allied forces are engaging at objective Alpha one.
Muah, çiçek.
Strategic beacon ready to deploy.
Lan.
We've secured Sector Delta.
Adam geliyordu buraya, gördüm onu. Abi be yetmiş beş vurdum ya. Of. Burayı bir alalım, ben bir gönül rahatlığıyla burayı almak istiyorum.
Sector Bravo. Objective Bravo was captured by enemy forces.
Tamam güzel aldık.
We've taken Sector Alpha. The enemy has seized control of Sector Delta.
Tamam burası temiz herhalde ya. Ağzıma tank vurdular.
Allied forces are attacking objective.
Ya. Ama aldık en azından. Gönül rahatlığıyla artık oynayabilirim. Hop sen bendesin. Sen biraz önce bana sıktıydın değil mi? Nerede o tank? Tankın ağzını tüküreceğim ben şimdi bak. Hayır ya. Abi hayır ya. Kim nereden sıkıyor? Hangi tank sıktı? Bomba patladı yani. Bir şey patladı. Vurdum sana. Eşek.
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie one.
Hop. Sen de bir daha.
The enemy in objective Delta has been neutralized.
Senin tankına tüküreceğim. Ah yok oldu tankın. Aldım bir de seni. Tankınla seni de mezara gönderdim.
Neutralized.
We've taken Sector Bravo.
Ah, seksen beş vurdum.
We have taken control of an objective.
Bir tane daha, bir tane daha vursaydım çok güzel olacaktı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Abidi Abidi bize yar etmediler arkadaşlar.
The enemy has seized control of Sector Delta.
Yapacak bir şey yok.
Objective Delta was captured by enemy forces.
Aa, orada şey var, adam var. Lan!
The enemy is attacking one of our objectives.
Önüme geçti. Az daha kendime sıkıyordum ha. Öldü mü o? Öldü değil mi? Hayır ya.
Allied forces are engaging at Objective Delta.
Vurdum vurdum. Oy, cana bak, bir canım kaldı.
Sector Charlie is now under our control. The enemy is teetering on the brink of collapse.
Gelir mi lan buradan? Aldım. Trap'i de yedi. Burada tank vardı. Tankı da vurduk.
The enemy has cleared Objective Bravo.
Da vurduk. Hop.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha two.
Tank. Oy, içeri girdi. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. İçeride.
The enemy has seized control of Sector Bravo.
Şuradan gidip mermi almam lazım tank için. Doldur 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 doldur.
Guided missiles launched.
Vurdum.
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha two.
Hadi be. Kim vurdu lan? Şey attılar. O füzeler attılar. Hiç hoş olmuyor. Evet. Benim puanım varsa ben de atayım ya. Kaç puanım var be? on üç bin. Atabiliyor muyum? Ba Allah atabiliyorum. Dur ben de atacağım lan.
The enemy in Objective Bravo has been neutralized.
Ama dur şurayı bir alalım da. Hadi bakayım. Nereye atalım? Hop.
We've secured Sector Bravo.
D'ye salladım.
Roger that. Artillery barrage incoming.
D'ye destek olsun. Burada adam var. Nerede o? Abi bir yerde adam var. Aynen. Hoppa, killer gelsin. Ananı avradını artık ama. Güzel güzel. Oh oh, yağdır D'ye yağdır. Aslanlarım benim, vurun. Vurun D'yi. Bak. Güzel güzel güzel. Temizleyin orayı. Hala sıkıyor.
Yes, kazandık. Evet. Daha çok böyle e, araçların çarpıştığı böyle hızlı aksiyondan ziyade daha çok böyle koşturup koşturup tanklarla mücadele ettiğiniz bir mod bu aslında. Vay, bakın bu arada best squadlar arasına girmişiz. Çiçek çiçek. Bakalım şöyle kaç kill aldık. on dokuz killimiz var. on dört bin puan. Güzel. on iki kere ölmüşüz. Harika bir bölümdü bence. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum sizi. Abone de olursanız çok tatlı olur. Bir sonraki Delta Force bölümünde görüşmek üzere. Bol oyunlu günler diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.